E, fuarın katılımcılarına Bayındırlık Bakanlığı'nın iki bin on bir hedefleriyle ilgili olarak son derece heyecan verici ve Türkiye'yi e, uluslararası düzeye taşıyacak projelerle ilgili önemli bilgiler verdiniz. Önce isterseniz e, müteahhitlerin bundan sonra iki bin on bir Türkiye'sinden itibaren e, geleceğe dönük olarak nelere dikkat etmeleri gerektiği ve Bayındırlık Bakanlığı'nın bu konuda ne kadar ciddi denetimler yapacağıyla başlayalım.
Özellikle e, şunu ifade etmekte fayda var. Bildiğiniz gibi Türkiye'de müteahhitlik sektörüyle alakalı en başta gelen eleştirilerden e, bu sektöre girişin çok serbest olduğu, e, herhangi bir kritere bağlı olmaksızın hemen hemen birçok mesleklerde belli kriterler e, varken, mesela kuaförlükte bile, terzilikte bile belli bir belge sistemine, belli bir o işi yapabilirliğini e, ifade eden belli bir eğitim veya pratiği olan insanların o mesleğe dahil edildiği bir noktada e, insanların ve var olduğu sürece yapılan yapılarda birçok nesillerin oturacak olduğu yapıları yapan müteahhitlerin bu sektöre girerken herhangi bir kritere bağlı olmadığı noktasında ciddi eleştiriler vardı. Bir de özellikle bildiğiniz gibi Türkiye'de ruhsat ve eklerine aykırı yapı yapma kavramı, kaçak yapı yapma kavramı, ruhsatsız yapı yapma kavramı e, bizde geçmişte çok var olan, yoğun bir şekilde gerçekleşen bir e, durum söz konusuydu. Özellikle son imar kanununda yaptığımız değişiklikle biz fenni mesullüğü, yapı sahipliğini, müteahhitliği, şantiye şefliği gibi kavramları bir güzel net bir şekilde tarif ettik ve dolayısıyla o kanunda aldığımız yetkiyle birlikte özel yapsat müteahhitliği diye adlandırılan özel yapı müteahhitliği alanıyla alakalı bir yönetmenlik yayınladık. Bu yönetmenliğin yürürlük tarihi bir bir iki bin on iki tarihi itibariyle yürürlüğe girecek. Özellikle bu yönetmenliği yayınlamaktaki biz hedef edindiğimiz nokta, bu sektörde var olan insanları kayıt altına alıp sektöre girişte henüz bir kriter şu anda getirmeden bunların proje ruhsat ve eklerine, fen sağlık kurallarına, nitelikli kaliteli malzeme kullanılarak kaliteli ve düzgün işçilikle yapılmasını temin edecek bir sistem geliştirdik. Bu bir bir iki bin on iki tarihinde yürürlüğe giriyor. Bu sistemin en büyük özelliği, ilave bir kamu denetimini elektronik ortamda yaparak yapı denetimi sistemiyle entegre ederek proje ruhsat ve eklerine yapı yapan, kurallara uymayan yapı müteahhitlerine Türkiye'de öncelikle yapı yapma noktasındaki yetkilerinin askıya alınması.
Bundan sonra ruhsat delenler ya da ruhsata uygun inşaat yapmayanlar adeta sektörden oyuncu olarak çekilecekler, değil mi?
Çekiliyorlar. Evet. O eksikliği gidermedikçe bir daha Türkiye'de yapı yapamıyor hale geliyorlar. Bir tek ruhsata uygunluk noktasında değil, yapı noktasında en önemli noktalardan bir tanesi de disiplin açısından e, oradaki yapı yapma noktasındaki zihniyetin sağlıklı bir zemine oturma açısından kamuya olan mükellefiyetlerini iki önemli ayağı olan e, vergi ve sosyal güvenlik primlerini ödeme noktasında bildiğiniz gibi yapı sektöründe çok ciddi problemler yaşanıyor idi.
Vergi ve sosyal, ve sosyal doğru.
Artık yaptığı işlerle alakalı kamuya Vergi tahakkuku yaptırıp borcunu ödemeyen insanlar da artık ruhsat alamayacaklar. Sosyal güvenlik primlerini de vaktinde zamanında yatırmayan insanlar da yapı ruhsatı ilave alamayacaklar. Şu demektir bu: bir, proje ruhsat ve eklerine aykırı yapı yaptığında, e, vergi borcunu ödemediğinde, sosyal güvenlik primini ödemeyen herhangi bir kendini müteahhit diye nitelendirdiğimiz insan artık yapı inşaat ruhsatı alamaz duruma gelecek. Ve dolayısıyla biz o kaydı öyle getirdik ki inşaat ruhsatı alamama durumunu ki başka hiçbir işleme gerek kalmaksızın tamamen yapım alanının dışına kendisini itmiş oluyor.